Yılın Lider Özel Eğitim Kurumu ödülü var. Ödülün sahibi Oğuzhan Özkaya Özel Eğitim Kurumları olurken Yönetim Kurulu Başkanı Oğuzhan Özkaya'yı yine sizlerin alkışlarıyla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar. Ödül törenimizin sonuna doğru yaklaşırken biraz daha alkışlarınızı güçlü ve kuvvetli rica ediyorum konuklarımız için.
Evet. Üretim ve inovasyon odaklı eğitim modeliyle on sekiz Avrupa Birliği projesine imza atan Oğuzhan Özkaya Özel Eğitim Kurumları yüzü aşkın projeyle ülkemizi yurt dışında da başarıyla temsil ediyor.
Hoş geldiniz.
Tekrar tebrik ediyoruz efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Buyurun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çocukluk hayalim olan öğretmenlik mesleğini yapmanın mutluluğu içerisindeyim. yedinci sınıfta öğretmen olmaya karar verdim. Aksaray Öğretmen Lisesi'ni kazandım. dört yıl öğretmen lisesini yatılı okuduktan sonra üniversitede yedi tercih yaptım. yedisi de eğitim fakültesi. Dördüncü tercihim olan Demirci Eğitim Fakültesi Fen Bilgisi Öğretmenliğini kazandım. Üniversiteden mezun olduktan sonra İzmir'in çeşitli dershanelerinde öğretmenlik yapmaya başladım. Fakat içimdeki öğretmenlik aşkı beni bu işi daha özel ve profesyonel yapmaya sürükledi. Bu işe sıfırdan tek başıma bir odam bile olmadan başladım. Şu anda dört bin beş yüz öğrencim, beş yüzde çok kıymetli öğretmen arkadaşlarımla on bir kurumum var. Ama akademik olarak üst üste İzmir'de derece yaptık. Her sene otuz otuz beş arası tıp fakültesi kazandırdığımız çocuklarımız var. on sekiz Avrupa Birliği projemiz, yüz ülkeyle ortağız, kırk dört bilimsel projeye dünya derecesi olarak imza attık. Fakat bir öğretmen ve bir eğitimci olarak şu işime sinmedi. Sadece çocukları akademik olarak değil de yetenekleri konusunda da keşfetme, keşfedilmesi açısından profesyonel atölyeler kurduk. Şöyle anlatayım. Bu okulda kadrolu bir veteriner, kadrolu bir ziraat mühendisi var. Tarım ve hayvancılık dersi bizim okulumuzda matematik gibi, fen bilgisi gibi zorunlu ve sabit bir ders. Bir yılda kendi üretip kendi sattıkları çocukların doksan yedi bin T L idi. Pazara çıkıyorlar, genç girişimci şirketleri var. Bu okulda kadrolu bir tekstil öğretmeni var. Okulun bütün kıyafetlerini çocuklar kendileri dikiyorlar. Pandemide binlerce maske üretip ücretsiz dağıttılar. Kendi söküğünü dikebilen bireyler olarak yetişiyor. Okulumuzda kadrolu bir marangozumuz, kadrolu iki tane binicilik öğretmeni, altı tane atımız, okulumuzda iki tane kadrolu medya öğretmenimiz, bir tane mutfağın kimyası öğretmenimiz, bir tane e, masal anlatıcılığı öğretmenimiz var. Kisnük İstasyonu İzmir temsilcisiyiz. Bu okulda şöyle bir okul düşünün. Bahçesinde A üç yüz on Airbus yolcu uçağı olan iki tane helikopteri, Buyurun alkışlayın. Evet. Bahçesinde A üç yüz on Airbus yolcu uçağı olan, iki tane helikopteri, bir tane havaalanı, kadrolu bir pilotu olan bir okuldan bahsediyorum. kırk yaşında çocukların sayesinde ben de pilot oldum. Ayrıca helikopter pilotuyum. Bugüne kadar dört yüz çocuğu gökyüzüyle buluşturdum.
Yeniden okuyasım var. An itibariyle yeniden okuyasım geldi benim de.
Evet, öğ- öğrenci olasınız geldi.
Gerçekten o Boeing dediğiniz beni aldınız zaten şu anda.
Evet ama kayıtlarımız doldu maalesef. <laughs> Bu okulda hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş da yüzmeye zorlanmıyor. Hayallerini gerçekleştiren, kendi ayaklarının üzerinde duran, özgürce fikirlerini anlatan bireyler olarak yetiştiriyoruz çocuklarımızı, evlatlarımızı. Ben de bu ödülü öğretmenlik aşkı hiç bitmeyen kıymetli meslektaşlarıma, mücadele ruhunu hiçbir zaman kaybetmeyen bu ülkenin kıymetli evlatlarına armağan ediyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ödülünüzü Nefise Hanım takdim ediyor.
Tebrik ediyorum tekrar. Buyurun efendim.
Eğitime yapılan her katkı bu ülkenin geleceğine yapılan katkıdır.
Ve çok değerlidir. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyoruz. Yerinize uğurluyoruz.
Teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.